Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
İkinci Osman ya da diğer bilinen ismiyle Genç Osman, 3 Kasım 1604'te İstanbul'da dünyaya geldi. Babası 1. Ahmet, annesi ise Mahfiruz Haseki Sultan idi. Amcası Sultan 1. Mustafa'nın tahttan indirilmesi üzerine henüz 14 yaşındayken tahta çıktı. İkinci Osman, birçok Osmanlı padişahı gibi yetkin hocalar tarafından çok iyi bir eğitimden geçirildi. Annesi Mahfiruz Sultan da onun eğitimiyle yakından ilgilendi. Arapça, Latince ve Yunanca dillerini çok iyi bir şekilde öğrendi. Lehistan'ın Boğdan'a saldırmasından dolayı 1621 yılında Lehistan üzerine sefere çıktı. Ancak Lehistan ordusuna karşı başarı sağlayamadı. Bunda Yeniçerilerin disiplinsiz davranışlarının büyük etkisi vardı. Genç Osman, Lehistan seferinde Yeniçerilerin disiplinsiz davranışlarını görmüş. Bu sorunu çözmeyi amaçlamıştı. Kafasındaki çözüm belliydi. Yeniçeri ocağını kaldırmak ve yeni bir ordu kurmak. Bunun planlamasını da yaptı. Anadolu ve Suriye'den toplayacağı askerlerle İstanbul'a gelip Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracaktı. Genç Osman'ın Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma düşüncesi Yeniçerilerin kulağına gitti. Bunun üzerine 18 Mayıs 1622 günü Yeniçeriler ayaklandı. İsyancılar saraydaki güvenlik açığından yararlanarak saraya baskın düzenlediler. İçeri giren isyancılar 1. Mustafa'yı odasından alarak tahta çıkardılar. Genç Osman'ı ise Yedikule zindanlarına götürdüler ve orada boğarak öldürdüler. Genç Osman ertesi gün babasının türbesine defnedildi.
Genç Osman'ın hükümdarlığı sırasında yaşanan ilginç olaylardan biri, onun kişisel hayatına dair bir anekdot olarak öne çıkar. Genç Osman, hükümdarlığı döneminde sarayda etkili bir şekilde yönetmeye çalıştı. Ancak aynı zamanda duygusal bir kişiliğe sahipti. Hükümdarlığı sırasında saraydaki güzellik ve sanatla ilgili etkinliklere büyük ilgi gösteriyordu. Bu tutkusu, özellikle sarayın sanat ve kültürle dolu atmosferinde etkili oldu. Anlatılana göre, Genç Osman'ın özel ilgi alanlarından biri de müzik ve şairlikti. Kendisi de bir şair olan Genç Osman, sarayda ünlü şairleri ve müzisyenleri bir araya getirir, sanat ve edebiyat sohbetlerine katılırdı. Ayrıca kendisi de zaman zaman saray şairlerinden eserler bestelemiş ve güzellikle ilgili konularda yazılar yazmıştır. Bu hikaye, Genç Osman'ın sadece devlet işleriyle değil, aynı zamanda sanat ve kültürle de yakından ilgilendiğini gösteren ilginç bir yönünü ortaya koymaktadır. Onun hükümdarlığı dönemindeki sanatsal etkinlikler, Osmanlı Sarayı'nın zengin kültür ve sanat geleneğine katkı sağlamıştır.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.